Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle hileli Brawl Stars oynayacağız. Hileli Brawl Stars yüklemek için bir sonraki videoda sizle görüşeceğiz. Şu an hilesini oynuyoruz. Hileli olmayan da var. O Play Store'dan. Ben arkadaşlar bunu seçtim. Karar verdim. Yani ben şunları aldım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunları aldım. Hilelisini hepsini aldım.
Nap time.
Sonra da ben bunu aldım. Girmek için şuna basmıyorsunuz. Şuradaki oynaya basmıyorsunuz. Hemen şuna basıyorsunuz. Buradan dostluk maç diyorsunuz. Sonra da adını değiştirin. Ücretsiz değil. Şundan basıyorsunuz. Arkadaşlar normal yapacaksınız galiba. Ben normal yapamadım. Arkadaşlar şu kırmızıyı koy belki, tamam. Sonra arkadaşlar oynaya basıyorsunuz. Ondan sonra oynuyorsunuz. Şimdi biz
Ready for another?
kırmızıya karşı oynuyoruz. Biz mavimiz. Aslında onlar biz kırmızı görüyoruz. Biz de onlar kırmızı. Ben buraya atlıyorum. Şimdi arkadaşlar ben onların da oraya gidiyorum. Yanlışlıkla bastım arkadaşlar. Onlar bana vuramaz. Şurada küçükler var. O küçükler bana yetmedi. Ben saklayacağım onları eminim. Şuraya içine saklanalım. 4 tane arkadaşlar. Arkadaşlar. Sonra arkadaşlar böyle yapıyoruz. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşürüz.
Bir tane şey.